Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pusula nasıl yapılır onu öğreneceğiz. İhtiyacımız olan malzemeler: bir adet dikiş iğnesi, bir adet mıknatıs, bir adet pipet, bir adet makas, bir bardak su ve son olarak bir geniş çorba kasesi. İlk önce elimize iğnemizi alıyoruz. Bir dakika boyunca mıknatısımıza sürtüyoruz. Şimdi 1 santim uzunluğunda iki tane birbirine eşit silindir kesiyoruz. Şimdi iğnemizin sağ ve sol kısmına batırıyoruz. Suyun içine koyuyoruz. Şimdi mıknatısımızı biraz yaklaştırıyoruz. Biraz daha yaklaştırıyoruz. Şimdi ne olduğunu bir bakalım. Mıknatıslar manyetik özellik gösterir. İğne gibi metalleri mıknatısa sürttüğümüzde manyetik özellik metale de geçer. İğneyi suya koyduğumuzda aynen bir mıknatıs gibi davranmaya başlar. İğnenin bir ucu manyetik güneyi, diğer ucu da manyetik kuzeyi gösterir. İğnenin yönünü değiştirsek de hala dönmeye devam eder. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.